Buna far buna bajir, buna bir memleketime bunu buna bajiri me, e, tıştay girinki ya, tıştay hebu ya. E, ser ticaret hem ve deri hem şiir toplamıştık, şiir hem aynı zamanda e, bal fabrika mı haye? Kırmanji de bin e, ve üretmişti ki bu halkı bu milleti ha. organik, doğal. Am de derken sunmuş halkı de kim şehrivan vam, balji vam. Demar ki mehana. Ye hengi vini, ye hengi meşa, meşe vanici, vani, ye çatahi, ye maksi, vanem, e, Ve yürüyede da. gerçekten işte sıpayı ya gül fınarı hem gp halkı kızdını